Evet başkanım, öncelikle sizi tanıyalım, odanızdan bahsedelim. Neler söyleyeceksiniz? Kaç üyesi var, faaliyetler, çalışmalar neler?
Şimdi benim adım İsmail Şalgam. Kocaeli Kasaplar Odası Başkanlığıyım şu anda. Ondan önce de iki dönem yönetim kurulu üyeliği, bir dönem başkan vekilliği ve en sonki seçimde de üyelerimizin teveccühüyle başkan seçildik. Allah nasip etti. Göreve geldiğimizden beri çalışmalarımızı çok yoğun bir şekilde hem halkın nabzını, hem esnafın nabzını, hem üreticinin nabzını tutmaya çalıştık. Canlı tutmaya çalıştık. Şimdi bu arada söyleyeceklerimiz, ben bu işi çocukluktan beri yaptığım bir iş. 91-92 yıllarında bu işlere başladık. Güncanlar Piliç'le başladık bu işlere. İşte hep sakatatçılarla, kasaplarla, tavuk ürünleri satan arkadaşlarla hep beraberdik zaten. Bundan işte 10 yıl önce falan Kasaplar Odamızın adı da İzmit Kasaplar Odası'ydı. Sonradan Genel Kurul'da Kocaeli Kasaplar Odası olarak devam etti. Bu da iyi oldu. Kocaeli'deki bütün kasapları şu anda sözcüsü olduk. Üye sayımız 300'ün üzerinde. Günden güne de yükseliyor çünkü daha önce İzmit Kasaplar Odası olduğu için İzmit'ten ayrıldık ve Kocaeli Kasaplar Odası olunca üye sayımız artmaya 80-100 üyeyle falan almıştık odamızı. Günden güne de çoğalmaya devam ediyor üyelerimiz.
Başkanım, hemen faaliyetlerinizi soralım. Daha sonra da sorunlara geçeriz. Faaliyetleriniz neler odanızın?
Şimdi Büyükşehir Belediye Başkanımızdan ilk önce mezbahalar talebinde bulunmuştuk. Allah razı olsun, Tahir Başkanımız bizleri hiç geri çevirmedi ve Büyükşehir İzmit mezbahımız var. Çok lüks, modern bir mezbaha yapıldı. Bunun yanında Kandıra'ya bir mezbahımız yapıldı. Bunun yanında Karamürsel'e bir mezbaha yapıldı ve şu anda aldığım bilgilere göre de Gebze'ye de bir mezbaha yapılacağını öğrendim. Burada mezbahaların yapılması halk sağlığı için çok önemli. Çünkü dışarıda, çayırda hayvan kesimi değil de modern, temiz, hijyenik bir ortamda veteriner kontrolünde mezbahalarda hayvan kesilmesi halk sağlığı için de bizim için de çok kıymetli. Bu arada Tahir Başkanımızdan bir mezbahımızın yanına bir sakatathane istedik ve onun da yapımı devam ediyor. Çok az bir zaman kaldı.
Nerede?
İzmit'te. Burada tabii ki sakatathanenin yapılmasıyla Daha hijyenik bir ortamda işte daha güzel hem bir onaylı bir işletme olacak. İçinde buzhanelerin olduğu, temiz, hijyenik, kalebudur fayansın olduğu. Burada kelle paçadan tutun da ayak, efendim işkembe temizliğinden, bağırsak kokoreç yapımından tutun da iç organların işlenmesi, kellenin sıyrılması falan daha hijyenik bir ortamda olacak. Buradan Tahir Büyükakın Başkanımıza da bu sakathaneyi yaptığı için de özellikle teşekkür ediyoruz. Hem Kocaeli'deki mezbaların sıfırdan yapılması, hem bu arada bir de Tahir Başkanımız tarım ve hayvancılığa da çok önem veriyor. İşte bunun yanında damızlık koç verilmesi, bunun yanında manda sayısının artırılmasıyla alakalı. Hem de hayvansal yemler dediğimiz üretimde kullanılan üreticiye falan verdiği desteklerden dolayı da Tahir Başkanımıza da buradan ayrıca özellikle teşekkür sunuyoruz, şükranlarımızı sunuyoruz. Bu şekilde.
Evet başkanım, gelelim et fiyatlarına. Son dönemde de et fiyatlarında bir yükseliş var. Vatandaş pahalı diyor. Esnaf veya esnaflar odası sizler neler söylüyorsunuz? Neden pahalı? Bu artışın sebebi bir de sizden dinleyelim.
Şimdi şu anda dana etine 6 aydan beri bir yükselme yoktu fiyatlarında. Yani geçen sene dana kesim fiyatları 400, 410, 420 lira bulmuştu. Bu kurbandan sonra bir düşüş eğilimine girerek bundan 1,5-2 ay önceye kadar da dana kesim artık 335, 340 lira, 350 lira kadar da düşmüştü. Şimdi ete zam diyoruz da yani şimdi her şeye zam geliyor. Sadece ete değil. Yani bu et fiyatları konusuna gelince bugün marka adı vermek istemiyorum. Baklava bile 1000 lira olmuş. Yani şimdi burada ne diyeyim ki? Ete gelince 6 aydan beri ilk defa bir zam geldi. Şu anda notlarıma da bakıyorum. Bakın biz burada her ay bir şekilde fiyatları tutuyoruz.
Evet.
Gelen fiyatlarla alakalı. Dana kıyma öyle bir zam gelmedi çok yüksek. Yani geçen senenin fiyatlarında diyebilirim. Düştüğü için geçen seneden yani kıyma 500 liraya kadar düşmüştü. Şu anda 580-600 civarında kıymanın fiyatı. Kuşbaşı da 650 lira fiyatı. Dana kuşbaşının fiyatı. Şimdi bu arada zam gelen tek ürün var. O da kuzu. Kuzu eti fiyatları. Şimdi bugün kuzunun şu anda Gebe dönemi, koyunların gebe dönemi. Tabii ki kuzu sıkıntısı var şu anda. Bu da bir mevsimsel kaynaklı. Koyunların gebe olunca doğan kuzular da daha ufak şu anda, kesilecek durumda da değiller. Bu mevsimsel bir kuzu fiyatının artışı. Dana etine gelince dana eti daha çok fazla yükseleceğini zannetmiyorum. Çünkü Et ve Süt Kurumu gereken önlemleri aldı. Çok fazla yükselmemesi için. 600 bin büyükbaş dana geldi. Besilik dana geldi. Bir taraftan et ithalatı Et ve Süt Kurumu tarafından yapılıyor. Ben dana fiyatlarının öyle o kadar uçurum bir yükseleceğini zannetmiyorum şu anda. Bir de bunun yanında kış dönemindeyiz. Balık sezonu. İnsanlar etten ziyade balığı tercih ediyor. Şimdi de balıkçının önünden geçiyorduk.
Evet.
Baktık fiyatlara da bugün 100 liraya balık satılıyor. Yani bugün diğer bütün balıklara baktım 100 lira, 150 lira civarında. Bu balık yıldan yıla özlenen bir şeydi. İnsanlar şimdi balık yemeye hasret kalmış. Bu kış döneminde de balık yiyorlar. Balığın düşük fiyatlarda olması, bol olması tabii ki bu diğer beyaz et, tavuk fiyatlarını da yükselmesini engelliyor. Şu anda ızgaralık ürünler, tavukta da ızgaralık ürünler bayağı bir düşüş eğiliminde. Kanattı, ızgaralık but falan ürünler tabii ki düşüş eğiliminde.
Özellikle kışın değil mi?
Balık var. Tavuk fiyatları da makul. Ben etin fazla yükseleceğini zannetmiyorum, dana etinin.
Normal bir fiyatlar başkanım.
Yani
Yani sizin verdiğiniz işte mücadeleye veya işte biliyorsunuz ekonomi sizlere de etkiliyor.
şimdi
Yani sadece vatandaş açısından değil esnaf açısından da bakmak gerekiyor.
biz et fiyatlarının veya tavuk fiyatlarının veya sakatat fiyatlarının çok yükselmesinden memnun değiliz zaten.
Doğru.
Çünkü yükseldikçe satışımız azalıyor. Yani biz de ucuz olsun ki hem halk yesin, biz de satabilelim. Yani burada şimdi şu var, hem üreticiyi de memnun edecek bir fiyat olması lazım. Hayvan üreticisinin de onun da zarar etmemesi lazım. Esnafın da satabileceği bir fiyat olsun. Esnaf da kazansın, üretici de kazansın. Herkes ucundan bir ekmek yesin. Bu arada tüketici de alabilsin. Bu denklemi bizim iyi kurmamız lazım. Bunu kurarsak biz başarılıyız. Yani hem üreticiyi memnun etmemiz lazım, hem esnafı memnun etmemiz lazım, satıcıyı, hem de tüketiciyi de memnun etmemiz lazım.
Şimdi bu üçünün denklemini yaptığımız zaman sorun kalmıyor zaten. Yani dana fiyatlarına gelince bu önlemini Et ve Süt Kurumu alıyor zaten. Ben o kadar dana fiyatlarının yükseleceğini zannetmiyorum. Kuzu da mevsimsel yükseldi. Kuzu da mevsimsel yükseldi. Zaten dana kıyma fiyatları daha geçen senenin fiyatına yeni geldi. Geçen sene bu fiyatları görmüştük zaten biz baktığımız zaman.
Evet başkanım, düşüş bekleniyor mu diyeceğiz ama şimdi şöyle bir şey var. Et alırken bakıyoruz fiyatı düşükse orada bir sıkıntı var mıdır? Biliyorsunuz domuz etidir, eşektir, başka tek tırnaklı hayvanların etleri de çevre illerde, hatta bazen Kocaeli'ye de sıçradığını biz haberleştiriyoruz. Vatandaşları nasıl uyarırsınız? Et alırken nelere dikkat etmelidir? Böyle durumlar da var çünkü.
Şimdi sizin o dediğiniz hayvanları biz tanımıyoruz. Bilmiyoruz o hayvanları. İsmini bile ağzımıza anmıyoruz.
Doğru.
Bizim esnafımız yerli dana kesiyor. Yani Türkiye'de üretilen danayı kesiyoruz. Ve bunu da keserken mezbahalarda kesiyoruz. Mezbahalardan da soğutucu arabalarla dükkanımıza kadar geliyor. Biz eti kemikli alıyoruz. Dana karkas dediğimiz kemikli et alıyoruz biz. Bizim kasabımızda hiçbir zaman böyle bir sizin dediğiniz hayvanlardan çıkmadı. Olmaz. Biz danayı kemikli alıyoruz. Kemikli dana aldığınız zaman biz esnaf olarak ne aldığımızı biliyoruz. Biz tanıyoruz eti. Dananın koldu, dananın butuydu, kaburgasıydı, gerdanıydı. Her şeyini tanıyoruz. Kuzu da bütün geldiğinde tanıyoruz. Ne hayvan eti olduğunu biliyoruz. Bu o bahsettiğiniz hayvanları biz bilmiyoruz. Kasaplar olarak biz onları bilmiyoruz. Biz
Vatandaşlar nasıl ayırır bir başkanım uyarsak bildikleri yerlerden alacaklar.
şimdi bilmediğimiz için biz bilmediğimiz için biz onu nasıl ayırt eder biz tanımıyoruz ki.
Tabii tabii.
Biz bilmiyoruz öyle bir hayvan.
Doğru.
Şimdi şöyle diyebilirim ama kasabınızdan alın etinizi. Evdeki hesap, mahalledeki kasap sizi yanıltmaz diyoruz biz. Mahalledeki esnafınızdan devamlı. Ben bu işi 27 yıldır vergi mükellefiyim ben. Esnafımız kendi yemediği ürünü hiç kimseye de satmaz. Biz mahallemizdeyiz zaten. Ya sokaktayız ya mahalledeyiz. Bizim müşterilerimiz bizim artık akrabalarımız gibi olmuş. Can ciğer arkadaşımız olmuş. Biz onlarla devamlı dükkana geldiğinde bizim müşterimiz, biz onlarla çay içiyoruz.
Yani fiyatlar ucuz diye aldanmasınlar diyorsunuz. Bildiğiniz yerlerden alın
Şimdi ben daha çok şunu anlatmak istiyorum. Dana sucuk satıyoruz biz. Kilosu 650, 700 civarında danadan yapılmış sucuklara satıyoruz. Buradan müşterilerimize uyarım şu halkımıza.
İnternet üzerinden satılan kilosu 150 lira, 200 liraya dana sucuk diye satılan sucukları almayın. Çünkü dananın, kemikli dananın 370 lira olmuş kesim fiyatı. Kemikli dana 370 lira. 150 liraya, 200 liraya dana sucuk olmaz. Buradan vatandaşımızı uyarıyorum. Diyorum ki etinizi, sucuğunuzu kasabınızdan alın.
Hı hı. Evet. Çok teşekkür ediyoruz başkanım.